Maski Genel Müdürü Burak Aslay, Sarıgöl programı kapsamında Belediye Başkanı Necati Selçuk'a ziyarette bulundu.
Şükür hamdolsun sizler iyisiniz.
Ziyarette İller Bankası İzmir Bölge Müdürü Enver Çelebi, MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Erman Aydınyer, İlçe Hizmetleri Daire Başkanı Serpil Çakır, M H P İlçe Başkanı Ahmet Buldanlı, AK Parti İlçe Başkanı Nihat Demirci, İller Bankası Yapım Uygulamaları Müdürü Mehtap Büyüknisan, Yatırım ve İnşaat Dairesi Başkanlığı Şube Müdürü Hilmi Serkan Emir, Sarıgöl Belediye Meclis Üyeleri, Sarıgöl Muhtarlık İşleri Şube Müdürü Akif Kılıçarslan ve MASKİ İlçe Şefi Veli Toktaş da hazır bulundu. Sarıgöl Belediye Başkanı Necati Selçuk, ilçemize gerek büyükşehir gerekse de MASKİ tarafından önemli yatırımlar yapıldı ve yapılmaya da devam ediyor. Bugün de ilçemizin çevresi için büyük öneme sahip atık su arıtma tesisinin temel atma törenini gerçekleştireceğiz. Bu yatırımların mimarı olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'e teşekkür ediyorum dedi. Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün selamlarını ileten Aslay, Manisa'nın her noktasına hizmet etmeyi vazife edinmiş bir kuruluş olduklarını ifade etti.
Yani başkanımızın hepimize çok selamları var öncelikle.
Proje konusundan tutun da.
Onunla ben üzerimde <laughs> kalmasın ileteyim. İşte gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışıyoruz. Hani gelecek nesiller için çalıştırmak da işte güzel Sarıgöl'e, e, toprağı ile insanıyla güzel, e, verimli bu toprakları kirlet, kirletici unsuru ortadan kaldırmak tabii ki başkanım. Yani ortadan kaldıracak en büyük etken de atık su arıtma tesisi. İnşallah o eksiği, en büyük eksiklerinden birini de tamamlıyoruz bugün hep birlikte.
İnşallah.
E tabii bu süreçte hem sizin çok katkınız var, hem İller Bankası'nın, Bölge Müdürlüğü'nün, Genel Müdürlüğü'nün, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın. Sonuçta bu SUKAP projesi kapsamında bir iş, yüzde ellisi hibe bakanlığımız tarafından. E, yani tüm e, bu etkenler bir araya geliyor, etmenler bir araya geliyor. Güzel bir hizmet çıkıyor Sarıgöl'e. İnşallah hayırlısıyla da bitirip e, gene açılışında inşallah başkanımızın da e, hepimizin e, tekrardan bir araya geldiği açılışında da birlikte oluruz başkanım.
Ziyaretin ardından projenin detayları maket üzerinden incelendi ve hatıra fotoğrafı çektirildi.